Hoş geldiniz. Bugün sizi Avrupa'nın masalsı şehirlerinden birine götürüyoruz. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'a. Kanalları, bisikletleri, renkli evleri ve eşsiz atmosferiyle Amsterdam, sadece bir şehir değil, adeta yaşayan bir tablo. Şimdi, bu eşsiz şehrin sokaklarında birlikte kaybolmaya hazır mısınız? Amsterdam, 17. yüzyılda altın çağını yaşamış bir ticaret merkeziydi. Kanallarla örülü şehir planı UNESCO Dünya Mirası listesinde. Bugün bu kanalların üzerinde, geçmişle bugünü birleştiren rengarenk evler yükseliyor. Her bir bina, yüzyıllardır burada. Hikayelerle dolu. Amsterdam'da araba değil, bisiklet kraldır. Nüfusundan fazla bisikletin olduğu bu şehirde, insanlar işe, okula, markete ve hatta randevularına bisikletle gider. Şehir, çevreci ve pratik yaşam tarzının simgesi haline gelmiş durumda. Sanata meraklıysanız Amsterdam tam bir cennet. Van Gogh Müzesi ve Rijksmuseum, yalnızca Hollanda'nın değil, dünyanın en önemli sanat koleksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Rembrandt'ın fırçasından dökülen o derin duygular, burada hala yaşıyor. Hollanda laleleriyle meşhurdur. Ancak Amsterdam'daki Bloemenmarkt, yani yüzen çiçek pazarı, bunu adeta başka bir boyuta taşır. Burada kokular, renkler ve doğanın zarafeti size zamanın durduğunu hissettirir. Bir kanal turuna çıktığınızda Amsterdam'ın bambaşka bir yüzüyle karşılaşırsınız. Yansıyan ışıklar, dar köprüler, teknelerin suya bıraktığı izler. Özellikle gece vakti, şehir romantizmin ve büyünün merkezi haline gelir. Amsterdam sadece göze değil damağa da hitap eder. Stroopwafel adı verilen karamelli kurabiyeler, taze yapılmış haring balığı ve dünya mutfağından esintiler. Şehirde her damağa uygun bir tat vardır. Kahve molası için Jordaan bölgesindeki küçük kafelere uğramayı unutmayın. Şehir yalnızca turistik değil, aynı zamanda çok kültürlü ve özgürlükçü bir yaşam tarzına sahip. Kırmızı Fener Mahallesi gibi tartışmalı alanlar bile, bu kentin açık görüşlülüğünü ve tarihsel derinliğini anlatır. Her sokak, bir mesaj, her duvar, bir sanat. Gün batarken, şehir altın rengine bürünür. Kanallar susar, bisikletler yavaşlar, insanlar kafelerde birer içkiyle günü kapatır. Amsterdam, gece olduğunda bile huzur ve zarafet sunmaya devam eder. Bu şehir, sadece bir seyahat rotası değil, ruhun nefes alacağı bir duraktır. Amsterdam sadece tarih ve nostaljiyle değil, gelecekle de iç içe. Şehir, sürdürülebilirlik projeleriyle Avrupa'nın en yeşil şehirlerinden biri olmayı hedefliyor. Elektrikli botlar, enerji tasarruflu akıllı binalar ve bisiklet yollarına entegre edilen güneş panelleriyle Amsterdam hem geçmişe saygılı hem de geleceğe hazırlıklı. Ayrıca, teknoloji start-up'ları açısından Avrupa'nın gözdesi haline gelen şehir, genç girişimciler için adeta bir kuluçka merkezi.
Tarihi bir kanal evinden çıkan bir fikir, dünyayı değiştirebilir burada. Çünkü Amsterdam, sadece gezilmez, düşünülür, üretilir, ilham verir. Amsterdam sokaklarında yürürken bir anda bir açık hava müzesine girmiş gibi hissedersiniz. Sokak sanatçıları, müzisyenler, eski kitapçılar, el yapımı ürünler satan dükkanlar. Her köşe başında bir keşif, her pencerede başka bir hikaye gizlidir. Özellikle de Pijp ve Noord bölgeleri, genç sanatçılar ve alternatif yaşam tarzlarını benimseyenlerle dolup taşar. Şehrin ruhu burada kendini en özgür haliyle gösterir. İşte bu nedenle Amsterdam'ı bir günde anlamak imkansızdır. Çünkü o, her gün yeniden keşfedilir. Amsterdam'da geçirdiğiniz her an, içinizde bir yere dokunur. Bazen bir köprüde durup sadece suyun akışını izlemek bile yeter. Çünkü bu şehir, sadece göze değil, ruha da hitap eder. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videomuz acaba neresi? Abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere.